Ziya Hoca'ya yardım parası getirdik biliyor musun?
Ne yardımı?
Bir iş adamı Ziya Hoca'ya yardım için 500.000 TL verdi.
500.000 TL mi?
Evet. Hatta şu an Hicabi'nin elindeki çantada 500.000 TL var.
Selin ben korkuyorum ya bir sorun çıkarsa? Biz bu işten geri mi dönsek?
Saçmalama Zehra, ne sorunu çıkacak ya? Ya sonunda aradığımız en uygun kişiyi bulduk. Canım, merak etme, hiç kimse hiçbir şey anlamayacak. Ay gören de gerçekten evleniyorsun sanacak. Gerçi böyle sanmaları da iyi bir şey tabii. Yani evet.
Geldi galiba. Gelmiş.
Tamam. Hadi gidelim.
Buyurun, hoş geldiniz. Zehra Hanım da sizi bekliyordu.
Hoş geldin Onur.
Hoş geldin kankacığım.
Selin ne saçmalıyorsun? Ne kankası ya?
Merhabalar Onur Bey.
Merhaba.
Ay Zehra, inandırıcı olsun diye çiçek bile almış.
Biri duyacak. Ne yapıyorsun ya? Onur ortada kaldık. Hadi şöyle içeri geçelim.
Kızlar bu arada çok güzelsiniz ha.
Mersi.
Teşekkürler.
Ben dedeme haber verip geleyim. Siz de şöyle geçin diyeceğim ama amcamlar da orada.
Aman bak amcanları falan karıştırma. Zaten heyecanlıyım. Sen git dedeni çağır hemen.
Tamam siz sohbet edin ben geliyorum.
Hanımefendi merhabalar. Hoş geldiniz, size nasıl yardımcı olabiliriz?
Senden yardım isteyen mi oldu gerizekalı?
Hangisi?
Şu dedeciğim. Dedeciğim. Hiç diyorum aşağı şey etmesen de yukarı gelse burada sakin sakin.
Buraya gelecek. Damat. Benim yatak odama.
Sen ne diyorsun ya? Hadi in bakayım aşağı. Ben de geliyorum hadi. Zamane gençliği ne olacak?
Onurcuğum. Onur, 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 Onur. Dedem geliyor. Bak ne diyorsa utanıyormuş, çekiniyormuş gibi yap, tamam mı?
Aa, vay alçak herif.
Aslı? Ya sen ne arıyorsun burada?
Bana bunu nasıl yaparsın?
Ne yaptım ben sana ya?
Beni aldattın.
Ne?